Şu an santralin en güzel manzaralı noktasında bulunuyoruz. Deniz seviyesinden 200 metre yükseklikte bulunan inşaat sahamızın en yüksek noktasındayız. Projemizin özelliklerinden biri de Akkuyu Nükleer Güç Santrali sahasının dağlarla çevrili olmasıdır. Yağmurlu günlerde yağmur suyunun düzenli bir şekilde tahliye edilebilmesi için su tahliye kanalları yapılmıştır. Santralin kurulduğu bu alan gördüğünüz gibi dümdüz değildi. Türk şirketleri harika bir iş çıkararak bu alandan 19 milyon metreküp kaya çıkartmıştır. Çıkarılan kaya ve toprak inşaat işlerinde kullanıldı. Bu arada tam altımızda şalt sahası inşaatı devam etmektedir. Akkuyu Nükleer Güç Santrali tamamlanıp enerji üretimi başladığında elektrik enerjisi Türkiye'nin elektrik şebekesine aktarılacak. Buradan elektrik hatları üzerinden konutlara ve sanayi tesislerine elektrik enerjisi dağıtılacak. Şimdi turumuzun en ilginç noktasına geldik. Sözü Ahmet Bey'e veriyorum. Kendisi birinci ünite ve dünyanın en büyük vincinin yanında.